İn lan aşağı. İn aşağı.
Ben bir şey yapmadım.
İn aşağı in. Yürü. Beni kaçırdılar. Yürü.
Tam da ben size onu anlatıyordum amirim. O sizin de kendiniz bagajda bulduğunuz iyi oldu.
Tam ona... Nereye, nereye kaçıyorsun lan?
Zekalı ya. Üç adım kaçabildi. Hayır ne kaçıyorsun? Türk polisinden kaçabilir misin sen ya?
Tutuyorsun değil mi?
Tuttum amirim, tuttum.
Şimdi sormaya korkuyorum ama ne oluyor burada? Biri insan gibi açıklayabilir mi bana?
Şöyle amirim, bakın şimdi Melda ablayı bu teröristler aramış. Demiş ki siz bu teröriste üyesiniz. O da korkmuş.
Telefon geldi. Bana dediler ki Melda Hanım dediler hesaplarını.
Parayı çekip korkup buraya geliyor, parayı teslim etti.
Ben gittim bankaya. Panik halinde. Bizim evde erkek yok. Doldurdular parayı.
Tamam susun! Sus!
Amirim ama konuşmadan nasıl anlatacağız, siz dediniz anlatın diye de.
Ne anladın sen? Ha? Gerçekten ne anladın?
Ya amirim, teröristler bu adamı kaçırmış, bu kadın da bunların hepsini dolandırmış. Bu kadar yani.
Bravo. Ya. Hemen terfi olmalı bu arkadaş amirim.
Aa, yok efendim öyle bir şey yok. Ben kimseyi dolandırılmadım. Ben dolandırıldım. Mağdur olan benim. Efendim ben burada tatlı tatlı dolandırılıyordum. Bu saflar geldiler işin içine e, ruhsatsız silah barındırma, zorla adam kaçırma, hürriyeti tahdit. Ondan sonra e, tam adam öldürmeye tamdan teşebbüs. Her şey girdi. Ben dolandırılıyordum. Müebbete mahkum oldum. Ne için? Hepsi bu Alık Doğan.
Kendine gel. Kendine gel kendine.
Tamam, tamam.
Melda abla ne saçmalıyorsun ya? Kendine gel.
Yeter tamam. Tamam. Ben çözdüm sizi. Çözdüm ben sizi. Alın bunların hepsini. Gözaltına alıyorum hepinizi. Doluşun arabaya.
Yalnız avukat bey ben amirim. E, amirim ben avukatım. Beni gözaltına niye alıyorsunuz şimdi siz? Ben yardım için buradaydım ya.
Avukat bey, senin avukatlığını da görüyoruz yani. Suç dünyasında resmen kariyer basamaklarını üçer beşer çıkıyorsun ya.
Teveccühünüz ama yanlış anlaşılma var.
Senin bu avukatlığını da ayrıca araştıracağım ben. Yürüyün, gidiyoruz.
Ma Mamur Bey, ben, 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 ben konuşalım. Olaylar bunlarla benim hiçbir alakam yok.
Çift geçirdik ama yani.
Ben hangi araca biniyorum acaba? Şimdi şöyle oldu. Bana bir telefon geldi komiserim, başkomiserim. Ee, bana dedi ki ben Mert'im dediniz siz bana. Ondan sonra dediniz ki siz teröristler tarafından dolandırılıyorsunuz. Hemen bankanıza gidin. Malınız, mülkünüz, paranız, neyiniz varsa.
Melda Hanım.
Ben mi aradım sizi?
Evet, siz aradınız.
Ben kimseyi aramadım.
Aa.
Ya siz nasıl bir belaya bulaştınız?
Başkomiserim, bunlar var ya, bu ikisi. Ben bunları her hafta uygunsuz bir vaziyette yakalıyorum. Çok tehlikeli, çok şüpheli bunlar. Özellikle şu ikili.
Şüpheli mi? Ya ne şüphelisi ya? Doğan o. Benim çocukluk arkadaşım. Ayrıca avukattır kendisi.
Efendim, organizasyonun lideri zaten o. Çok tehlikeli bunlar ya. Bence siz yanlış tanıyorsunuz.
Yanlış mı tanıyorum? Bunlar sadece burunlarını her alta sokmayı çok severler. Bak mesela on altı yaşında falandık bu ikisi bir gün...
Yalnız başkomiserim, lütfen. Ben flashback'e karşıyım. Yani çok uzuyor, gidiyor, böyle siyah beyaza dönüyor falan. Olmuyor bende. Benim mesaim de doldu efendim bu arada. Benim gitmem gerek. Bacanaklar yemeğe gelecek. Ee, siz de ne haliniz varsa görün.
Afiyet olsun komiserim.
Yalnız ben çok konu dışı kaldım.
Ya zaten her şey senin başının altından çıkıyor. Bir dur, bir sus iki dakika şurada ya.
Doğru söylüyor, sen sus. Sülbü kuruya sıcağı.
O nasıl beddua öyle ya?
Arkadaşlar, buyurun oturun. Bir anlatın bakalım neler oldu anlayalım.
Ben anlatıyorum, bütün detaylarıyla anlatıyorum. Ay Allah'ım şükürler olsun geldim evcağızıma geldim. Allah şükürler olsun sana. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Gençliğimi yakıyordunuz. Sizin yüzünüzden kodeslerde çürüyecektim.
Ya Melda abla sana iyilik de yaramıyor ya. Senin paranı dolandırıcılardan kurtardık. Belki çıkışta bir yemek yeriz dedik. Bayağı azar yiyoruz ya.
Allah Allah, kim dedi gelin beni kurtarın diye? Onların bunların elinden alın diye kim dedi size acaba?
İşte Doğancığım, senden yardım istemeyenlere yardım etmeyeceksin. Bak kabak senin başına patladı.
Bana niye patlıyor? Hepimize söyledi. Kim dedi bize ona yardım edelim diye acaba?
Bilmiyorum, benim alakam yok.
Ya Allah aşkına bir susun. Ne saçma sapan bir tartışmadır bu. Kazasız belasız atlattığınıza dua edeceğinize.
Şükür.
Yalnız Melda abla senin aklın kuş olmuş uçmuş ya. Götürüyorsun şu parayı dolandırıcılara veriyorsun ya.
Melike! Kızım senin ne işin var polis arabasında?
Ya İstanbul trafiğini çek benim de Mert komiserim bize öyle tur attırdı. Bir şey yok Osman amca.
Baba tutuklandık ya. Önemli bir şey yok.
Yok, sürgüne gönderildik ya.
Güzel kızım. Yani bir tutuklanmadığı kalmıştı.
Ya Melike sus! Kızım niye tutuklandınız?
Osman Bey, Osman Bey. Başımıza neler geldi, ölümlerden döndük. Bagajlardan çıktık, üstümüze kurşunlar yağdı. Terörist saldırıları, hapishaneler, kodesler, cezaevleri. Boynumuza tasmalar, ayağımıza prangalar, ters kelepçeler.
Yok devenin nalı Melda Hanım.
Abartma be, abartıyor Osman amca ya.
Her zaman abartıyor.
Ya baba, Melda abla drama queenlik yapıyor. Bakma sen ona.
Ya şimdi bu kraliçenin ne alaka bu konuyla?
Yani ne bileyim, ölmüş bir kraliçenin eşyalarını falan bir şeyini falan mı çaldılar acaba?
Kızım!
Niye siz soyuyorsunuz İngiliz konsolosluğunu?
Allah'ım bu apartmanda yaşamak her gün kulaktan kulağa oynamak gibi. İngiltere konsolosluğu nereden çıktı Osman amca? Burada başka şeyler söylüyorduk biz.
İyi de kraliçenin tacını çaldık dedi.
Ay efendim ne münasebet, ben öyle bir şey. Asla Mert komiserim, ben kimseye tacını macını çalmadım.
Vallahi yeter. Ben daha fazla dinlemek istemiyorum çünkü siz konuştukça hakkınızda seri bir şekilde aleyhinize delil oluşuyor. Bence yeter. Konuşmayın.
Arkadaşlar adam haklı. Bence artık hepimiz susalım, ufaktan dağılalım hatta.
İşte <clears throat> Mert komiserim sağ ol da hani bizi eve kadar bırakmana gerek yoktu. Ne böyle velilerimize teslim eder gibi.
Olur mu öyle, estağfurullah. Şey yani epeydir apartmanı görmüyordum, özlemişim. Öyle hani çocukluğu yad etmek gibi.
Mert hayırdır? Ne işin var senin burada?
Yok bir şey, merak etme, anlatırım ben sana sonra. Ee, konuşmamız lazım. Şu arka sokaktaki kafeye gitsem gelebilir misin?
Tamam. Sen git. Ben geleceğim.
Bir dakika, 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 bir dakika.
Ay bu ne gürültü patırtı ya, ne oluyor?
İngiliz kraliçesine yapılan yanlış bana yapılmış sayılır. Rahmetliyi çok severdim. Taç orada mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.